Bazı hadel kısmeyni, bu iki kısımda. Hangi kısımda? Menevani semnen,
Raculin ve elfu dirhemin.
reculin ve elfu dirhemin. Bu ikisinde.
Evet.
Yo yo. Ve binuni tesniyedi ne bu menevani semnen. Bir de arkada vardı ya ritlu zeyten.
O yukarıda ama. Burada.
Ha. Ritlu zeyten.
Hmm.
Bu ve bu. Bunlar ikisi.
Hmm.
Bunlar ikisini kastediyor. Çünkü ritlu zeyten görüyorsun tartı ile alakalı.
Hmm.
Menevan da aynı şekilde.
Evet, tamam.
Bunların ikisi diyor caiz olur bunlarda. Fi bazı hadel kısmeyniler. Ne el izafetu? İzafet lazım olur. Bak şimdi benim dediğim doğru çıkacak. Bak.
Hmm. Çıktı zaten.
Çıktı. Ritlu zeytin.
Hmm. Evet.
Tamam mı? Yani e, nasıl derse çalıştığımı görüyorsun sen. Böyle şey yok.
Evet.
Ritlu zeyten. Ritlun zeyten idi. Ama bunlar da izafet olabiliyor diyor.
Hmm. O, olabiliyor.
Bunlar istisnai olarak almış onlar. Ritlu zeytin ve meneva semnin.
Semnin.
Bak.
Nun, nun düştü.
Nun düştü buradan. Buradan ne düştü? Ritlu zeytenden
O şey tenvin düştü.
Tenvin düştü.
Evet.
Evet. Ve la yecuzu caiz olmaz. Fi gayrihima. Bu tesniye nunu ritlun zeytin ve meneva semdinin dışında olmaz.
Bunların dışında. Dışında ve bir nun.
Ve binuni şibhil cemi. Ha, şibhi cemi nuninde de böyle. Ne olur şibhi cunin, şibhi nunun cemine gelince? Ve binuni şibhil cem'i. Şibhi cemi nununda da
Caiz olmaz. Onu düşünmek herhalde.
yok. Ve baba ve binuni şibhi tesniyedi.
Caiz.
Burada dedi ya e,
O tesniye ile gelir dedi.
ha bunları anlattı.
Evet.
Bunlara da dedi ki ve binuni şibil cemi şibi nuni cemiye gelince ve o ve o bak anlatıyor.
Hmm. Hmm.
Anlatıyor. Bu vav-i atifedir.
Tamam.
Yani şunları anlattı da ondan sonra ve o ve o nedir?
Evet.
İşrune yirmidir.
İlâ tis'ine.
İlâ tis'ine
doksan
doksana kadar. doksana kadar. yirmiden doksana kadar. Ne bu?
Evet.
İşrune dirhemen.
yirmi dirhem.
yirmidir. yirmi dirhem. Ne oldu? Mensup oldu ve
Evet. Ceminini aldı.
Ceminunu aldı. Şibinuni Cemil oldu bu.
Evet öyle diyor ya.
Ha, ha.
Şimdi cemini.
Şibinuni Cemil oldu. Hani bu da diyor aynı o yukarıdaki gibi temyizle ancak e, kapalılığı gider.
Hmm. Evet. <clears throat>
Ve bir, ve var ki ve ve ne demek biliyor musun? Ve yine kapalılık gider.
Hmm.
Nerede? Binuni şibil cemi. Şibinuni ceminde de kapalılık gider.
Evet.
Ve o da nedir? İşrune. İşrune kelimesidir. Nereye ilatesini doksana kadar. Ne bu? İşrune dirhemen. Bak. İşrune dirhemen gitti.
Tamam.
Ve bil izafeti izafette de olabilir.
Bir de izafetle.
İzafet de olur. Gerçi burada izafet de gösterdi bize bunları.
Evet.
Ama bunun dışında da bir izafet olabilir. Ne bu? Mil'uhu aselen. Demek ki e, muzaf zamire muzaf olacak.
Evet. Zamir.
Mil'uhu. Bak. Mil'uhu dolusu aselen bal. Küpün dolusu bal. Şimdi bu hu zamiri kapalı.
Evet.
Aynı rubbehu gibi.
Evet.
Kapalı. Bu ne? Bunu kim açmış?
Temiz.
Temyiz aselen açmıştır. Evet. Ve la yetekaddemu takdim olmaz. Mamulul ismi tammi aleyhi. Bu bunların mamulü dirhemen aşırı olmaz. Veyahut da zeyten ritlün olmaz. Anladın mı?
Evet.
Bunların mamulü üzerlerine takdim olmaz. Yetti mi, devam mı ediyoruz?
Şeyse kalalım yani.
Sen bilirsin, sen bilirsin. Nereden aldık onu bakayım?
Aha. Buradan aldık.
Buradan mı aldık?
Evet.
O zaman tamam. Mettâsû'de kalalım.
Aşağı yukarı bir sayfa oldu.
He.
Ha, dokuzuncusunda kalalım zaten.
He.